Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalımız Kırmızı Elma sıfır beşe hoş geldiniz. Bu videomu özellikle engelli arkadaşlara, dostlara ve canlar için yapıyorum. Ben Deniz Aşur, Aşure'den gelme, Türkiye'de bin üç yüz elli beş kişiden biriyim. Kırmızı Elma sıfır beş kanalımız çok özel, çok doğal, çok farklıdır. Çekimlerimiz provasız ve montajsız videolarımızı yayınlıyoruz. Bunun yanında üyelerimize ve misafirlerimize kitap hediye kampanyamız devam ediyor. Kanalımıza gösteren ilginize teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çünkü YouTube kanalımız Kırmızı Elma sıfır beş sizlerin kanalıdır. Her şeyimiz doğaldır. Bizi izlemeye devam ediniz. Teşekkür ederiz. Canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalımız Kırmızı Elma sıfır beş.